Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu karınca yuvasını anlatacağım. Gördüğünüz gibi karıncalar yuvalarını en güzel hale getirmişler. Taşların büyüklüğünü görüyorsunuz. Karıncaların kendi boyutlarından kaç kat büyük bunlar. Bizler de karıncaları örnek alırsak karıncalar gibi çok şey başarabiliriz. Bir tanesi geliyor şu an, görüyorsunuz. Karıncalardan bir tanesi burada. İçerisinde birçok karınca olduğunu düşünüyorum. Bizler de insanlar olarak karıncaları örnek alsak bile yeter bizim için. Çünkü bu güzel muhteşem yuvayı karıncalar hep birlikte olarak, birlikte karar vererek, bir işin ucundan hep birlikte tutarak başarmış olduklarını görüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yuva karıncaların bütün emekleriyle olmuş bir yuva. Görüyorsunuz karınca şu an yuvanın içerisine giriyor. İşte biz de arkadaşlar hiçbir şey yapamasak da, şu hayatta bazı şeyleri başaramıyor olsak da karıncalardan örnek alarak birlikten kuvvet doğar diyerek atalarımız gibi biz de bazı şeyler için tek başına karar vermemeliyiz. Birlikte karar verip birlikte başarmalıyız. O yüzden bu karınca yuvasında alacağımız büyük bir ders var. Güzel bir örnek var. O yüzden arkadaşlar sizlere söyleyeceğim tek şey şu. Karıncalar gibi birleşelim, güçlü olalım, birlikte hareket edelim ve güzel başarılı sonuçlar alalım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarla birlikte olmak üzere, hoşça kalın.